Afetlerin etkisi artıyor. Yapılan araştırmalarda bunu gösteriyor. Herhalde sizler de bu araştırmaları daha detaylı şekilde yapıyorsanız. Biraz oradan başlayalım. Durum nedir? Sonra ara ara ben sorularla zaten sohbeti genişleteceğim. Buyurun.
Tabii doğal afetlerin az önce bahsettiğiniz gibi belki frekansı daha düşük ama şiddeti çok daha yüksekti. Ama son yıllarda özellikle tabii ki iklim değişikliğine bağlı olarak da frekansta çok ciddi artışlar görmeye başladık. Bizim kendi coğrafyamız olarak bakarsak bin dokuz yüzden iki bin yirmi üç yılına kadar can ve mal kaybına yol açabilen iki yüz altmış dokuz tane deprem olmuş. yedinin üzerinde yirmi tane deprem olmuş. Bu yaklaşık altı yılda bir yedinin üzerinde deprem demektir. Hmm. Bakın doğal afet sadece deprem demek değil. Doğal afetin yanında seller, taşkınlar, heyelan, kar ağırlığı, çığ gibi özellikle bizim coğrafyamıza özgü çok daha fazla riski de içermekte. Öyle olduğu zaman da neredeyse bir, bir buçuk yılda bir çok büyük çaplı bir doğal afette karşı karşıya kalıyoruz.
Karadeniz mesela.
Bunların tabii ki insani boyutları var, maddi boyutları var. İnsani boyutları belki tek başına sigortanın konusu değil ama maddi boyutları tabii ki sigortanın en önemli konusu. Şimdi sadece deprem tarafından baktığımız zaman, çünkü deprem niye önemli? Deprem şu anlamda önemli. Depremin frekansı, frekans olarak diğer doğal afetlere göre frekansı daha düşük ama şiddeti hiçbir doğal afetle karşılaştırılamayacak kadar büyük. Özellikle bu coğrafyada yıkım etkisi çok fazla.
Yıkım etkisi çok fazla diğerlere göre.
Şimdi en son depremden yola çıkarsak aslında iki bin yirmi üç Maraş depreminden yola çıkarsak, bakın iki bin yirmi üç Maraş depreminde dokuz saat arayla iki deprem yaşadık. yedi nokta sekiz ve yedi nokta beş. Ekonomik büyüklüğü yüz üç milyar doların üzerindeydi. Bu şu anlama göre gayri safi milli hasılanın yaklaşık yüzde onuna denk geliyor. on bir ilde on dört milyon vatandaşımız etkilendi. iki nokta iki milyon insanımız barınma sorunuyla karşı karşıya kaldı. E, coğrafi olarak baktığınız zaman yüz dokuz bin kilometre karesi ülkemiz sınırlarında olmak üzere üç yüz elli bin kilometre karelik bir alanı etkiledi. Yani Almanya büyüklüğündeki bir coğrafyayı konuşuyoruz.
Evet.
Yani aslında yani hasarın, zararın büyüklüğüne baktığımız zaman gerçekten bu konuda çok daha hazırlıklı olmamız gerekiyor. Çok daha önem vermemiz gerekiyor. Hem deprem öncesi hazırlıklara, hem doğal afet öncesi hazırlıklara ve tabii ki sonrasında da hem ekonomik boyutlarını hem de insani boyutlarını çok daha göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Topu topu Kahramanmaraş depreminde, altı Şubat depremlerinde yüz üç yüz beş milyarlık zararın sadece beş milyarını karşılayabildiniz değil mi sigortacılar?
Tabii yüz üç milyar dolarlık evet hasarın yaklaşık beş milyar doları sigortalı, sigorta kapsamındaydı.
Çok düşük.
Bu tabii ki hem ekonomi üzerindeki yükü çok artırıyor, hem bütçe üzerindeki yükü çok artırıyor. Biliyorsunuz sigorta e, sektörü bu risklerin çok önemli bir kısmını yurt dışına plase ediyor. Yani ülke ekonomisinin çok daha az etkilenmesine neden oluyor böyle krizler döneminde ama beş milyar dolara baktığınız zaman işte yüz üç milyar dolar içerisinde beş milyar dolar şimdi dört buçuk beşler tekabül ediyor. Gelişmiş ülkelerde böyle durumlarda yaklaşık kırk kırk beş gibi, yüzde kırk beş gibi bir oran sigorta şirketleri tarafından karşılanıyor. Bu anlamda bizim daha çok yolumuz var.